Selam arkadaşlar. Ben ogün bir dakika bir dakika. Oğlum ben niye bu kadar hızlıyım hala? Baba vur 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 vur, tutun şunu. Şunu tutun. Şunu tutun. Bomba attı bomba. <laughs> Vur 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 vur. Vur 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 vur. Onu yedim ben. Yedim yedim yedim. Vur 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 vur. Ya harro ya merro, geldik buraya kadar. Pat pat. Bana kalmıyor ya. Bana niye baş kalıyor ya? Vay arkadaş. Karahasat Nunu oynuyoruz. O mızrak tutturdu herhalde. Helal adamsın lan. Beyler aa gel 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 gel, onun flash'ı yok. Kapattım kapattım. Vur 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 vur. Oğlum benim saldırı hızım da var ha. Vallahi bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Buna vurun buna vurun buna vurun buna vurun buna vurun buna vurun. Buna vurun buna vurun. Bunlar hariç herkese. Bak. Ya be! Geliyor geliyor. Bana vurma. <laughs> Ben öleceğim ya. <laughs> Bunu çalarsam W oldum. W olduysam anam anam yandım, ay anam ay anam ay anam ay anam ay ay anam. Nerede lan? Aa! Çok çok garip. Keşke Zede. Zede bırak bırak bırak. Keşke Zede vursaydım, belki alırdım onu ya. Hiçbir şey kalmadı bize la. Oha oğlum, Tristana'ya 4 kill gitmiş. İpne hep bomba atıyor. Zed abicim önümde ne işin var senin ya? Zed seni seçtim Pikachu. Aha, Tristana'nın ölümüne şahit. Ölümde yampir yok değil mi lan? Vallahi Tristana'yı geberttiler. Önümü de görmüyorum ki. Önümde. Oo, boom. Tok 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 tok. Nereye atlıyorsun lan? Benimdir. Her ne kadar kilim az olsa da altı karahasatım var bak. O bakım açımından güzel. Aha. Tuttun lan, helal olsun lan. Geliyorum oğlum, geliyorum. Sakın kendini salma. Sakın kendini... Kaçın kaç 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 kaç. Kaçma kaçma gel. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Ne oluyor? Lan oyun klip alıyor kendi kendine. Allah tutulduk. Sıkıntı yok, W'müz var. Zung, iyi bayramlar. Sana da iyi bayramlar aslanım. Vur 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 vur. Bak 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 bak. Desene. Ne oldu, ne klip aldı ya? Ha. 9 karahasat var. Çok iyi bence bu dakikaya göre. Şimdi dönüyoruz. Bu değil bu. Bu. Ayakkabı. Bu. Azıcık kükürt tozu. Aha. Lan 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 lan. Ay. Ay. Abi önümü görememem çok kötü bir durum ya. Azu. Vallahi iyi koydum. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Peki ben buradan canlı çıkabilecek miyim?
<laughs> Allah Allah ya. Aha, tekrar mi de gelmiş, tekrar mi de gelmiş, gelmiş aslanım benim ya, erkek ya. Oo, hızlı ve toplu. Boom. Bum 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 bum. Kaç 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 kaç. Oo, combo yapacak şimdi öleceğim. Oo, kombodan kaçtık. Keşke kaçmayaydım kombodan. Sen vur lan bana, vurun lan. Vur vur vur. Adam lan, adam lan. Enayi ve adam. Oo. <laughs> Zilinin hızıyla muazzam bir şey oluyor lan. Tamam gitme, dur dur dur, iptal. Kardeşim gelme. Hepimiz kardeşiz. Sende ulti var ya. Bunda ulti var ya. Aha manası kalmadı. Bak şimdi baba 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 Faso'yu bir aldım tamam buradan. Oo. Oha. Istırdım ıstırdım ben onu, normal şartlarda ıstırdım. Hız var mı hız? Kule ulti yok. Aa, neyse. Güzel güzel. Zaten ölecekmişiz. Artı itemi bitirdik. Bu saatten sonra bununla vurduğum ekstra hasar edecek. Artı hareket hızı verecek bana. Evet beyler, şu an eğlence modu bitti. Ciddiyet başladı. Sizlerden de like bekliyorum. Şu an bu ikinci kanalımız. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Zil açarsanız da attığım videodan bildirim gelir. Videolarımızda asla gereksiz hiçbir sahne yok. Minyon olmak bile. Devam. Action'a hıza devam. Devam. Ay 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 doldum. <laughs> Kuleden de yedi. Olay W atacak ileriye doğru. Ben bunu çözdüm tabi. Bak gördün mü? Öldü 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 öldü. Öldü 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 öldü. Oo. Bota açtı, bota açtı onu. Onu bota açtı, ben de arkadan bak. Bak bak bak, topu bir çevir. Allah, arkamda da bir şey var. Arkadan arkalaştık. Arkalayanı arkaladı, iyi bayramlar. Zor. Adam arkasına bile bakamadı. Kaç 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 kaç. 10 numara kestim, kaçamadım. Faker. Maker Zillion ultisi yok. Yapamadım beyler. Geliyorum acı. Eşçim ne yaparsın? Hemen falso aldırıyorum, falso aldırıyorum. Geldim geldim geldim. Acı dayan, ne oluyor da? Ne oluyor da? Boom. Ohohoho. İkisine birden. Gel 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 gel. Ölmüş zaten lan. Ana. Baba ben ikinci olarak E değil W fullerim ya. Böyle vuruyorsa bu W. Eş. Baba buradan alsam eşe. Toplasam buradan. Bak. Bak eşe bak. Eşin haline bak. Eş kaç. Eş kaç ya da ölü. Tok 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 tok. <laughs> Hacı, midi izliyor musun? Bak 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 bak, o ultiye bastı. Sen ulti basarsın da ben basmaz mıyım ulan? Sende var bizde yok mu lan? Zoom. Tak tak. Baba aşağıdalar aşağıdalar. Aşağıdalar. Bendeki bu hız neyin nesi? Neyin nesi? Messi neyin nesi? Gel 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 gel. Boom. Buna çok hasar veremeyeceğiz. Bu normal baba. Bu normal bilinmiş bir şey. Arkadan bak. Yemedim yemedim yemedim. Dur dur dur. Dur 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 dur. Şunu yiyeyim bari, hız kazanalım. Bir süre hız kazanalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oynayacağız, onlarla da oynayacağız. Baba arkadan gelsem. Bir deneyelim ya. Vallahi bir de. <laughs> Ehe yaho. Ho ho. Onu satayım ananı. Başta atsana şunu. <laughs> Çok eğlenceli maç geçiyor. Eş çok fena ama nereye kadar atacak bakalım. Göreceğiz beyler. Aldım hızı buradan aşağıya çevirdim. Oy oğlum çok hızlı veriyor. Ya Şaru dönemeç varken virajda verme hız. Dönmüyorum. <laughs> Düz yolla ver, düzde basak. Oy. Ay oğlum siz geleceğinizi söyleseydiniz baştan size hazırlık yapardım ya. Oy oy oy, patlattım, iyi patlattım orayı. Vur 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 vur. Can çalmıyorum. Can çalayım o zaman, vurmuyorsan. Olmaz böyle acı. Top nereye gidiyor top? Önündeki adama vuramıyorsun daha senin. Top diye senin süreni piyasaya. Oy. Oo güzel tuttu. Vela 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 vela. Vay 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 vay. Ben öleceğim bak. <clears throat> Tamam bak, buraya kadar cidden eğlendim. Şimdi olayın ciddiyetini izleyeceksiniz. Ben de. Burada bir Z vardı. Var gibiydi. Harbi orada. Oo. Lan neye çarpıyor? Neye çarptı o? Neye neye? Ne var burada? Açtım gözlerimin nedenini feri. Bum. Ölsene oğlum lan. Ölsene lan. Önümüze çıkana bin tekme. Oo, kimse yok mu lan? <laughs> Bu da beni kesebileceğini sanıyor bak. Zung. <laughs> Eyvah, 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 eyvah. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Istırdım, ıstırdım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa varmış. Hala yok. Bence hala yok. Bana göre yok. Seni bir yem. Oha, oha, oha. Ne kadar can doldurdum lan. Bunu bana almak istiyorum ben ya.
<laughs> Ölmüyorum lan, ölmüyorum lan. Evet, Tokyo Drift'e hoş geldiniz tekrardan. Şarı uyuyor. Aha, Şarı uyandı. Bom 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 bom. Öl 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 öl. Devam etmemiz lazım hızlıca. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu stream. Kızlar hop, beni de, beni de, beni al, beni, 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 beni. Senin gibi karakterin. <laughs> Gelin ulan. Zoom koydum bu sefer çocuğu. Koydum beyler. Budur ya. Elbet tutacaktır zaten. Tutması lazım. Hop. Lan oğlum ısıramadım lan. Evet. Sıkıntılı işler. Yedim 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 yedim. Kaçıyormuş gibi yaptım. Döndüm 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 döndüm. Hop sen yapıyorsun kavalttık. Bak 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 bak. Falso. Ooo, falsoyu ne güzel vermişim diyecektim. Ne falsosu, gerek bile kalmadı. Vurun beyler, ısırıyorum da bu ölmüyor la. Vurun la, vurun la. Kaçıyor kaçıyor bak. Kafa kafa. Nereye kaçtın lan? Ring. Ölmedi. Aa, solda şey var, Ayşe var. Eş. Vel'Koz. Tam karşıma çıkıyorsun. Çık. Cenk. <laughs> Öldü zaten. <laughs> Beyler beyler bakın. Buradan alacağım hızı, tamam mı? Aldım hızı. Ver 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 ver. Hız ver bana, bir şeyler ver. Ver. Olur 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 olur. Bu da olur, bu da olur. Olmaz olmaz. Olur olur olur, bu da olur. Baba şimdi bak, taktiğe bak bendeki, ne yapacağım bak. Bak bunlar daha hiçbir şey. Şunu yem. <laughs> Hop, o dönecek zaten. Lan dönsene oğlum. Dönsene lan. Ha çakal, bir çakal sensin. Canı yem, full yem. Benim içeri girmem lazım. İçeri giriyorum. İçeri giriş yaptım. Boom. Seni ibine seni. Patla lan sen de. Patla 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 patla. Onayın canı. Onayın canı. Onayın canı durumu. Bırak beni, bırak. Hemen kaç, uzaklaşış. Güzeldi, güzeldi son sahne. Bitirmeyin. Bitirme. Aha lan vallahi takım bitirmedi lan. Öldü mü lan? He, öldü öldü, iyi. Evet. Bir adamımız daha gitti. Eş eritiyordu onları. Eş yavrum benim be. Makine be. Makine be, makine be. Eş, ben de makineyim. Geliyorum. Geldim. Sen bir git kardeş. Bak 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 bak, bana sökmez bana. <laughs> Yöne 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 yöne, ne olur yöne. Kaçma lan. Hop, ne kaçması, anasını satayım, dur. Dur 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 dur. Falsoya gittik. Hop, kalkan kalkan kalkan. Kalkan al onu, kalkan al. Tüh. Kalkan al onu.
Patlattım. Patlattım patlattım. Kaçamadım kaçamadım. Araya gittik be. Kaç lan sen, kaç bari. Kaç kaç. Helal lan. Bak bak. Hop, aldım dalgayı, koşuyorum. Koşuyorum. Hareket ettirmek çok güç. Çok güç baba, kontrol çok güç. En sevdiğim taktik yani. Midden gerilip gerilip geleceksin, yemin ediyorum. Böyle alacaksın zilini, verecek hız, bak şimdi bak. Bak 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 bak. Çabuk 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 hız ver bana. Oo, bomba patladı. Kalkanlara rağmen hasar verdim lan. Açılıyorum tekrar. Taktik güzel baba. Oo. <laughs> Hop. Kim var ki? Öyle. Aa! <laughs> What the fuck? Nasıl öldü, nasıl? Lan ben trolle girmiştim içeriye. Kafayı yedim. Aa, şuraya kadar izleyen varsa bak, şu an duyan çıkan gören eden aşağıdan beğenip abone olmayı, sağdan koptum ya, bırakın dünkü videoya gidin ya. Ben geri sarıp izleyeceğim bu sahneyi bir daha çünkü dur şu an kafam orada. Hadi öptüm.